Merhabalar arkadaşlar, sayfa otuz ikideyiz. Çemberde açılarla ilgili karma sorular çözeceğiz. Örnekle başlayalım. K A, O merkezi yarım çemberi A noktasında teğet, A K D açısı D K D açısıyla eşit. Yukarıdaki verilere göre x kaç derecedir? Şimdi K açısının kollarını uzattığımızda bir kolunun teğet, diğer kolunun merkezden geçtiğini görüyoruz. Şimdi bunun şu versiyonunu önceki kısımda görmüştük. Eğer çemberi tam düşünürsek, tam bir çember olarak düşünürsek, çemberin dışından çizilen açı eğer iki kolu da, açının iki kolu da çembere teğetse ne oluyordu? Açıyla, bu açıyla ön tarafta görmüş olduğu yayın ölçüsü toplamı yüz seksen oluyordu. Ölçüleri toplamı. Şimdi burada ise yarım çember görüyoruz. Yani açının bir kolu teğet, diğer kolu çemberin merkezinden geçiyor. Bu durumda arkadaşlar bu açının açıortayı olmuş olur. Yani şurada orası çok karıştı. Daha düzgün gösterecek olursak iki kolda teğetse eğer siz bunun ortasından merkezden geçecek şekilde bir açı çizerseniz bunun açıortayını çizmiş olursunuz. Yani açıyı ortadan ikiye bölmüş olursunuz. Aynı şekilde yayı da iki eşit parçaya bölmüş olursunuz. İki tane nokta ile iki tane çizginin toplamı yüz seksen ise birer taneleri ne olacak? doksan olacak. Şimdi biz burada bu özelliği kullanacağız. Nokta açısına isim verirsek alfa dersek A B yayının ölçüsü ile iki alfanın toplamı doksan olacak. O halde A B yayının ölçüsü doksan eksi iki alfadır. Bu yayı gören C açısı çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit. O yüzden doksan eksi iki alfayı ikiye bölersek kırk beş eksi alfa olur. Şimdi şuraya odaklanalım. Denizli, Kastamonu ve Ceyhan üçgeninde iki iç açının toplamı komşusu olmadıkları diğer dış açıya eşitti. X neye eşit olacak? Alfa artı kırk beş eksi alfaya. Alfalar birbirini götürecek. X eşittir kırk beş olacak.
Birinci sorudayız. O merkezli yarım çember O C A E'ye eşit. D A C yirmi derece ve bizden X isteniyor. Şimdi O C'nin yarıçap olduğuna dikkat edelim. Eğer ben O E'yi çizersem ki bu da yarıçaptır. Bu da ne olmalı? İki çizgi uzunluğunda olmalı. O halde Adana, Edirne, Ordu üçgeni ikizkenar üçgendir. Taban açıları eşittir. O açısı yirmi derece. İki iç açının toplamı komşusu olmadıkları diğer dış açıya eşitti. O halde yirmi artı yirmiden E açısı kırk. Bu arada O D de yarıçap çünkü çemberin merkezi ile çemberin üzerindeki noktayı birleştiriyor. İkizkenar üçgen oluştu. kırk sağ, D açısı da kırk. Topladık seksen. Tepe açımız yüz. Burada doğrusal açımız var. yirmi artı yüz artı x ne olmalı? yüz seksen. Yani yüz yirmi artı x yüz seksen ise x eşittir altmış derece olur. İkinci sorudayız. O merkezi yarım çember. E, B, T noktaları A, E, E, C'ye eşit. Bizden alfa isteniyor. Şimdi açının iki kolu da, bakın A açısının iki kolu da teğet olduğu için bunlar birbirine eşit olacak. Yani A E iki çizgi ise A B de iki çizgidir. Bu arada merkezle teğet noktasını birleştirdiği için şurası O B ne olacak? Dik olacak. A B C üçgeni dik üçgen ve dik kenar A B dik kenarı hipotenüsün yarısı. Bu hangi özel üçgende oluyordu? otuz altmış doksan üçgeninde. O halde C açısı kesinlikle otuz derecedir. Şimdi C açısı otuz, A açısı da altmış. İki kolda teğet olduğu için B E yayıyla altmışın toplamı yüz seksen olacak. O halde B E yayı yüz seksenden altmışı çıkardığımızda yüz yirmi olacak. Alfa kollarını uzattığımızda yüz yirmi derecelik yayı görüyor ve çevre açı, çünkü köşesi çemberin üzerinde. O halde alfa yüz yirminin yarısına eşittir. Yani altmış derecedir. Üçüncü sorudayız. A B C bir üçgen, O çember merkezi A B C yirmi beş derece ve bizden alfa isteniyor. yirmi beş derecenin kollarını uzattığımızda A C yayını görür. A C yayının ölçüsü yirmi beş çevre açı olduğu için onun iki katına yani elliye eşit olacak. Alfanın kollarını uzatalım. Alfanın kollarını uzattığımızda Bakın bir kolu çaptan geçiyor değil mi? O halde çemberi ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Yani A'dan itibaren buraya kadar yüz seksen olacak. yüz seksenden elliyi çıkarırsam ne kalıyor buraya? yüz elli kalıyor. Şuraya isim verelim. E C yayı yüz elli ve alfa, yüz otuz ve alfa görüyor. Alfa çevre açı olduğu için yüz otuzun yarısına eşit olacak. yüz otuz bölü ikiden altmış beş derece olacak. Evet, örnekle devam ediyoruz. O yarım çemberin merkezi. A C ile D B'nin kesişimi E, D E C yüz otuz beş derece ve bizden D C yayının ölçüsü isteniyor. Buraya x diyelim. yüz otuz beş derece köşesi çemberin iç bölgesinde olduğu için iç açıdır. İç açının özelliği neydi? İki tarafta gördüğü yaylar oluyordu. Bu yayların aritmetik ortalaması oluyordu. Bir taraftaki yay x. Diğer taraftaki yay ise bakın çemberi tamamladığımızda A B çap olduğu için yüz seksen derecedir. O halde yüz otuz beş, yani burada yüz otuz beş. yüz otuz beş derece x artı yüz seksen bölü ikiye eşittir. İçler dışlar yaparsam iki yüz yetmiş x artı yüz seksene eşit. iki yüz yetmişten yüz sekseni çıkardığımda x doksan derece olur. Birinci sorudayız. O çember merkezi B C çap, A D D noktasında teğet, D A C yirmi derece ve bizden alfa isteniyor. Şimdi burada yirmi derecelik dış açımız var arkadaşlar. Bir kolu teğet, diğeri merkezden geçiyor. O halde D B yayının ölçüsüyle yirminin toplamı doksan olmalı. doksandan yirmiyi çıkardığımda D B yayına ne kalıyor? yetmiş derece kalıyor. E, B C çap olduğu için çemberi ortadan ikiye böldüğü için B D C yayının ölçüsü yüz seksen olacak. yüz seksenden yetmiş çıkardığımda D C yayına yüz on derece kalıyor ki alfa yüz onu görüyor ve çevre açı. O yüzden yüz onun yarısından elli beş derece olur. İkinci sorudayız. A B O merkezi çembere B noktasında teğet, B C ile D O paralel. D O B yüz otuz derece ve bizden alfa isteniyor. Şimdi merkezle teğet noktasını birleştirdiğimizde doksan derece olur. Ki burada paralellikten U kuralından C B O açısı yüz otuzun bütünleridir. Yani yüz seksenden yüz otuzu çıkardığımızda elli derecedir. Diğer tarafa da ne kalacak? kırk kalacak çünkü burası merkezden geldiği için teğet noktasına dik olacak. kırk teğet kiriş açıdır. Görmüş olduğu B C yayının ölçüsü kırkın iki katından seksen derecedir.
Şimdi alfanın gördüğü, alfanın kollarını uzatalım. Alfa dış açı, bir kolu teğet, bir kolu kesen. Ön tarafta gördüğü yay seksen derece. Arka tarafta görmüş olduğu yay ise, bakın burası, yüz otuzdan geriye kalan açı nedir? Tam açı. üç yüz altmıştan yüz otuz çıkarırsak iki yüz otuz derecedir. Merkez açı olduğu için gördüğü yay ile aynı ölçüye sahip iki yüz otuz derece. Yani alfa dış açı görmüş olduğu büyük yay iki yüz otuz. Görmüş olduğu küçük yay seksen. iki yüz otuzdan sekseni çıkarıp ikiye böldüğümüzde yüz elli bölü ikiden yetmiş beş derece olur. Üçüncü sorudayız. Şekildeki çemberde B C E D'ye eşit, B D C elli derece, B D A otuz beş derece ve bizden alfa isteniyor. otuz beş derecelik çevre açının görmüş olduğu B E yayı iki katına eşit olacak, yani yetmiş derece olacak. elli derecelik çevre açının görmüş olduğu B C yayı yüz derece olacak. B C kirişi ile E C, E D kirişi eşit olduğu için böldükleri yayların ölçüleri de eşit olacak. yüz, yüz, iki yüz, iki yüz yetmiş, üç yüz altmışa tamamlayacağız. Ne kalıyor? doksan derece kalıyor. Şimdi alfa dış açı kollarını uzattığımızda görmüş olduğu büyük yay doksan, küçük yay yetmiş. doksandan yetmiş çıkarıp ikiye böldüğümde alfa eşittir yirmi bölü ikiden on derece olur. Örnekle devam ediyoruz. O yarım çemberin merkezi A B E C'ye paralel, E D C yüz otuz derece ve bizden alfa istenmiş. Şimdi yüz otuz derecenin kollarını uzattığımız zaman şuradan hani çemberi tamamladığınızı düşünün. yüz seksen derece buradan gelir. Paralel iki doğru arasında kalan yayların ölçüleri eşittir. X dersem x olsun. Burası da yüz seksen. yüz otuz nereye görüyor? iki tane x ve yüz sekseni. Ee, yüz otuz çevre açı olduğu için görmüş olduğu yay bu açının iki katı, yani iki yüz altmış olacak. Kim iki yüz altmış olacak? X, X ve yüz seksenin toplamı, yani iki x artı yüz seksen. yüz sekseni iki yüz altmışın yanına attığımda iki yüz altmıştan yüz seksen çıkardığımda seksen derece kalır. iki x seksen ise x eşittir kırk derecedir. Şimdi burası kırk derece ise şimdi alfaya odaklanalım. Alfanın kollarını uzatalım.
Bakın alfanın görmüş olduğu yay E D C B yayı ki A B çap olduğu için üst tarafı yüz seksen olacak. kırk bu tarafa gitti. yüz seksenden kırk çıkarırsak yüz kırk derece olacak. Alfa çevre açı olduğu için yarısına eşittir. yüz kırk bölü ikiden yetmiş derecedir. Birinci sorudayız. A B ve A C çembere B ve D noktasında teğettir. B C A kırk derece, E D B yetmiş derece ve bizden alfa isteniyor. yetmiş derecelik açının görmüş olduğu E B yayının ölçüsü ne olacak? yüz kırk olacak. Şimdi bakın B noktası teğet noktası A B teğetinin. E B'de kiriş. Şurada ne oluşacak? Teğet kiriş açı. Bunun görmüş olduğu yay yüz kırk olduğu için bu da çevre açı gibi davranacak, yetmiş derece olacak. Şimdi ben Adana Bursa Ceyhan üçgeninde iki iç açının toplamı komşusu olmadıkları diğer dış açıya eşit formülünden yola çıkarsam alfa artı kırk yetmiş olacak. Buradan alfa eşittir otuz derece olacak. İkinci sorudayız. C D yarım çemberin merkezi, A B D yirmi, E D C on derece ve bizden alfa istenmiş. Şimdi on derecelik çevre açının gördüğü E C yayı iki katına eşit olacak, yirmi derece olacak. Ve şimdi yirmi dereceyi kullanalım. yirmi derecelik dış açının önden gördüğü yay yirmi, arka taraftan gördüğü yay A D. Buraya x diyelim. Dış açı neye eşitti? Görmüş olduğu büyük yay eksi küçük yay bölü ikiye eşitti. İçler dışlar yaptım. kırk, x eksi yirmiye eşit. Buradan x eşittir altmış olur. Yani burası altmış derece. Şimdi e, C D çap olduğu için üst tarafı yüz seksen olacak. altmış, yirmi daha seksen, ne kaldı geriye? yüz. Alfa çevre açı ve yüzü görüyor. Dolayısıyla alfa yüzün yarısına eşit olacak. Yani elli derece olacak. üçteyiz. A B yarım çemberin çapı D C A B'ye paralel, D B C elli derece ve bizden alfa isteniyor. elli derecelik çevre açının görmüş olduğu D C yayı yüz dereceye eşit olacak. Ki A B çap olduğu için tamamı ne olacak? A D C B yayı yüz seksen derece olacak. yüz çıkardık, yüz seksenden yüz çıkardık seksen. E, D C A B'ye paralel olduğu için C B yayı ile A D yayı eşit olacak. Bunlar eşit bölüşecekler, yani kırk kırk. Alfa çevre açı ve gördüğü yay kırk derece. O yüzden kırkın yarısından alfa yirmi derece olur.
Evet, yine örnekteyiz. B A ve B C çemberleri A ve C noktalarında iki çemberde birbirine D noktasında teğettir. A B C yüz kırk derece ve bizden A D C isteniyor. Şimdi çemberler dıştan teğet. Biz burada tam da D noktasından bir teğet daha çizersek arkadaşlar, teğet kiriş açı oluşturmuş oluruz. Yani bu haliyle bir açı yok. Tam da teğet noktasından geçecek şekilde bir teğet daha çiziyorum. İkisine de teğet olmuş oluyor bu doğru. Şimdi A B teğet, ben bu açıya alfa dersem görmüş olduğu yay A D yayı. Şurası da yine A D yayını gördüğü için eşit olacaklar. Hani çevre açı gibi davranıyordu. Görmüş olduğu yay iki alfa, bu da iki alfa eşit dolayısıyla. Diğer tarafa geldiğimde bu artık başka çember. O yüzden buraya başka bir harf kullanıyorum. Yayın ölçüsünü bilmiyorum. Beta diyorum. Burada teğetimiz var, kirişimiz var. Teğet kiriş açı oluşuyor. Gördüğü yay D C iki beta. Yine B C teğet, D C kiriş. Aynı yayı gördüğü için burası da beta. Şimdi Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli dörtgenin iç açılar toplamından yola çıkarsak iki tane alfa, iki tane beta artı yüz kırk neye eşit? üç yüz altmışa dörtgenin iç açılar toplamından. üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkardım. iki yüz yirmi. iki tane alfa artı beta. Her tarafı ikiye bölersem alfa artı beta yüz on derece olur. Ki zaten bizden A D C açısı yani alfa artı beta isteniyor. O yüzden cevap yüz on. İkinci örnekteyiz. Şekildeki iki çember birbirine B noktasında teğettir. A B C doğrusal A D yüz iki derece ve bizden D E C isteniyor. Yine B noktası iki çemberin teğet olduğu nokta. Buradan geçecek şekilde yine buradan teğet olacak şekilde bir doğru çiziyorum. Şimdi yüz iki derecelik çevre açının görmüş olduğu A B yayı yüz ikinin iki katından iki yüz dörde eşit olacak. Şimdi tam da şurada bakın A B kirişi ile bu teğetinin arasında oluşan teğet kiriş açıdan dolayı burası da yüz iki olacak. Çünkü bu da kollarını uzattığımızda iki yüz dördü görüyor. iki yüz dördün yarısından yüz ikiye eşit. Bakın şu doğruya da tekrar vurgu yapalım. D E doğrusunu. Burada bir A C doğrusunu da çizelim. A C doğrusuyla şu doğru arasında bir ters açı oluştu. Yani şurası da yüz ikidir.
yüz ikilik teğet kiriş açının gördüğü yay yüz ikinin iki katından iki yüz dörde eşittir ki alfa da burayı gördüğü için alfa iki yüz dördün yarısından yüz ikiye eşit olur. Birinci sorudayız. B A ve B C çemberi A ve C noktalarında iki çemberi birbirine D noktasında teğettir. A B B C'ye dik, A D C. Aynı örnekteki soru arkadaşlar. Yani ben şuraya alfa dediğimde teğet kiriş açı gördüğü A D yayı iki alfa ölçüsüne sahip olduğu için D noktasından bir teğet daha çizdiğimde oluşan teğet kiriş açı da alfa olacak. Yine diğer tarafa beta dediğimde burası da beta olacak. Dörtgenin iç açılar toplamından iki alfa artı iki beta artı doksan üç yüz altmış ise iki parantezinde alfa artı beta üç yüz altmıştan doksanı çıkardık iki yüz yetmiş. Her taraf ikiye böldüğümde alfa artı beta yüz otuz beş derece olur ki zaten bizden de orası isteniyor. İkinci soruda şekildeki iki çember birbirine B noktasında teğettir. A B C doğrusal A D yüz on dört derece ve bizden alfa isteniyor. Yine arkadaşlar örnekte olduğu gibi ikinci örnekte B noktasından teğet çizeceğiz. Ve A B ile arasında ne oluşacak? A C ile ters açı oluşacak. yüz on dört derecelik çevre açının gördüğü yayla şuradaki teğet kiriş açının gördüğü yay aynı olduğu için ölçüleri aynı olacak. yüz on dört olacak. Ters açıdan burası da yüz on dört. Yine yüz on dört derecelik açı teğet kiriş açı gördüğü yay alfa ile alfanın gördüğüyle aynı. E, teğet kiriş açı da iki katını görüyor. E, bu da iki katı oluyor. O yüzden alfa eşittir yüz on dört. Yani yayın ölçüsü iki yüz yirmi sekiz. Alfa iki yüz yirmi sekizin yarısından yüz on dört. Evet, örnekle devam ediyoruz. Şekildeki çemberde A B C D kare D A E yirmi dört derece ve bizden alfa isteniyor. yirmi dört derecelik çevre açının görmüş olduğu D E yayı kırk sekiz dereceye eşit olacak. Yine alfa derecelik çevre açının görmüş olduğu C E yayı da iki alfaya eşit olacak. Şimdi karenin tüm kenarları eşit ve bu karenin kenarları aslında C D bir kiriştir. Çünkü çemberin iki noktasını birleştiriyor. A D de kiriş, A B de kiriş, B C de kiriş. Bunlar e, karenin kenarları yani eşit olduğu için böldükleri yaylar da aynı olacak.
Yani B C yayı her neyse A B de aynı, A D de aynı, D C de aynı. Yani tam bir çemberi üç yüz altmış dereceyi dört eşit parçaya bölmüş oluyoruz. üç yüz altmışı dörde böldüğümüzde doksan derece yapar. Her biri doksan derece. Dolayısıyla yani burada doksan, burası da A B'de, B C'de, D C'de. iki alfa artı kırk sekiz doksan sa iki alfa kırk ikidir. Alfa yirmi bir derecedir. Birinci sorudayız. O çeyrek çemberin merkezi C A O B'ye dik, O A A B'ye eşitmiş. Alfa isteniyor. Bakın O B'nin tamamı yarıçap. Dikkat edin. Buranın tamamı yarıçap. O D de yarıçap. O C de yarıçap. Şimdi O C'yi çiziyorum. Ben buraya A A diyeyim. Yarıçap ne olacak? iki A olacak. O A C dik üçgeninde dikkat ederseniz hipotenüs iki A iken dik kenar A. Yani dik kenar hipotenüsün yarısı. Bu nerede oluyordu? otuz altmış doksan üçgeninde. Yani hipotenüsün yarısını gören açı otuz derece olacak. O halde burası altmış. Tümlerinden otuz. Az önce çizmiştik. Hani O A nasıl yarıçapsa O D de yarıçap. Ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Taban açıları aynı olacak. Alfa alfa. iki alfa artı otuz yüz seksen ise iki alfa yüz elli, alfa eşittir yetmiş beş derece olur. ikideyiz. Şekildeki çemberde A B C D kare F E E noktasında teğet E B C otuz derece, bizden alfa isteniyor. otuz derecelik çevre açının görmüş olduğu yay E C yayı altmış derecedir. Ve örnekte olduğu gibi arkadaşlar karenin tüm kenarları çemberin kirişleridir. Ve tüm kenarlar eşit olduğu için bölmüş olduğu yaylar da eşit olacak. üç yüz altmışı dörde böldük. Her biri doksan, doksan, doksan. D E C de doksan ise D E'ye ne kalıyor? otuz kalıyor. Çünkü altmış E C'ye gitti. Alfa açısının kollarını uzatalım. Görmüş olduğu iki yay var. Dış açı bu. Görmüş olduğu büyük yay altmış, küçük yay otuz. Alfa neye eşit olacak? altmış eksi otuz bölü ikiye. Yani otuz bölü ikiden on beş olacak. Üçüncü sorudayız. O çeyrek çemberin merkezi O D C E dikdörtgen. E D O kırk derece ve bizden alfa istenmiş. Şimdi dikdörtgenin köşegenleri eşittir. Yani O D her neyse O C de aynıdır.
Bu arada O C ne oldu? Çemberin merkeziyle çemberin üzerindeki noktayı birleştirdiğimiz için yarıçap oldu. O B de yarıçap. O halde burada ne vardır? İkizkenar bir üçgen vardır. Ve dikdörtgenin köşegen uzunlukları eşit demiştik ve birbirini ortaladığı için arkadaşlar. Ve bir iç açısı doksan olduğu için doksandan kırk çıkardım elli. Burada ikizkenar üçgen oluştuğu için burası da elli. Hatta şurayı kırk olarak da yazabiliriz değil mi? İkizkenar üçgen olduğu için. Şimdi Ceyhan, Ordu, Bursa ikizkenar üçgen tepe açısı kırk. O zaman yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk ikiye böldüm. yetmiş, yetmiş. Yani alfa artı elli yetmiş olmalı. Buradan alfa yirmi derecedir. Evet, karma altı kısmındayız. Örneği çözelim önce. A B C üçgen, A D B C dik, B E A C dik, A B E yirmi beş derece ve bizden x isteniyor. Şimdi A B arkadaşlar, A B hem A B E'nin hipotenüsü hem de A D B'nin hipotenüsü. Bu tip ortak hipotenüs görüyorsanız arkadaşlar burada biz çember çizebiliriz. Çünkü çapı gören çevre açı neydi? doksan dereceydi. Yani A B çemberin çapı olur. Gerisinin bir önemi yok. Bakın D'de çevre açı, E'de çevre açı. Çapı görüyor. Yani çember yerleştirebilirsiniz. yirmi beş derece çevre açı olmuş oldu. Görmüş olduğu A E yayının ölçüsü yirmi beşin iki katından elli ve X'in de kollarını uzattığımızda bakıyoruz ki elli derecelik yayı görüyor ve çevre açı. O yüzden ellinin yarısından X yirmi beş derecedir. Birinci sorudayız. A B C D bir dörtgen, B A A D dik, B C D C D dik, A C D otuz altı derece, alfa isteniyor. Şimdi burada A açısı ile C açısının toplamı bakın yüz seksen. E zaten dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış olduğu için B ile D'nin toplamı da yüz seksen olmuş oluyor. Karşılıklı açılar toplamı yüz seksen olduğu için ben buraya çember çizebilirim. Yani bu A B C D'yi kirişler dörtgeni kabul edebilirim. Çünkü buna müsait. Karşılıklı açılar toplamı yüz seksen. Şimdi otuz altının görmüş olduğu yay A D yayı otuz altı çevre açı olduğu için iki katına eşit olacak yetmiş iki. Ve bu arada doksan derece olduğu için A açısı B D'yi ben çap kabul edebilirim. Çapı gören çevre açıdan. Şimdi yüz seksenden, yani bu çap olduğu için B A D yüz seksen olacak. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardığımızda yüz sekiz kalır ki alfanın kollarını uzattığımızda neyi görüyor? yüz sekizi görüyor. Ve çevre açı olduğu için yüz sekizin yarısından alfa elli dört derecedir. İkinci sorudayız. A B C'de kirişler dörtgeni. Bakın kirişler dörtgeni olduğunu peşin peşin söylemiş. Yani ben bir çember çizebilirim ki bu çemberin noktaları olur. Bu köşeler. A B C D köşeleri çemberin noktaları. Çemberin üzerinde yani. O halde bu açılar ne olmuş oldu? Çevre açı olmuş oldu. kırk dört derecelik yayın açının görmüş olduğu yay kırk dördün iki katından seksen sekiz. otuz altı derecelik çevre açının gördüğü yay otuz altının iki katından yetmiş iki. elli üç derecelik çevre açının gördüğü yay yüz altı. Alfanın gördüğü yay iki alfa. Tüm çemberi taradım. Açıları toplayıp üç yüz altmış eşitliyorum. Yani yüz altı iki alfa artı yüz altı artı seksen sekiz artı yetmiş iki eşittir üç yüz altmış. Topladım. yüz altmış, yüz altmış altı, iki yüz altmış altı. iki alfa artı iki yüz altmış altı, üç yüz altmış. üç yüz altmıştan iki yüz altmış altıyı çıkardık. iki yüz altmış olsa yüz olacaktı. altı fazlalığı olduğu için yüzden altı eksik olacak. doksan dört. iki alfa doksan dört ise alfa kırk yedidir. Üçüncü sorudayız. A B C'de kirişler dörtgeni diyor. Hemen çemberimizi çizelim. Çemberi çizerken dörtgenin köşelerinden geçireceğiz. B A C yirmi, A D B kırk, A B C yayının ölçüsü isteniyor. Yine açıların görmüş olduğu, bakın kırk derecelik çevre açı var. Görmüş olduğu yay A B yayı seksen derece olacak. yirmi derecelik A açısı yine çevre açı. Görmüş olduğu yay B C yayı kırk derece. Bizden A B C isteniyor. Ki kollarını uzattığımız zaman bakın seksen, kırk daha yüz yirmi, üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkarırsak geriye iki yüz kırk derece görüyor, kalıyor. Yani bu açı alfa diyelim iki yüz kırk derecelik yayı görüyor. Ve çevre açı olduğu için alfa iki yüz kırkın yarısına eşit olacak. Yani yüz yirmi derece olacak.